Özellikle Deccal'in yani Süfyani'nin manasının ne olduğu üzerine duralım. Arapçada Deccal kökeninden gelir. Sözlükte verilen manaya göre Deccal yalan, yalancı, hilekar, zihinleri, gönülleri iyi ve kötü, hak ile batılı karıştıran bir şeyi yaldızlayıp gerçek yüzünü gizleyen, bucak bucak her yeri dolaşan ifsat, fitne ve fitne yuvası olan mel'un kişi, şahıs veya bir sistem olarak da zikredilmektedir. Ve gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda Süfyanların sayılarının otuza kadar çıkacağını söylüyor. Zaten buradaki otuz teşbihtir. Yani işin mübalagasıdır, çokluğudur, fazlalığıdır. Vallahi türlü türlü deccaller, türlü türlü Süfyaniler, türlü türlü küfür sistemleri, Süfyani doktrinler, Süfyani sistemler yeryüzünün bütün kıtalarını dolaşıyor. Gerçekten layık, layık, laiklik veya demokrasi gibi kendisini işte insan haklarına, halkın kendisini seçmesini vesaire gibi söylemleri bile dillendiren yapıların birer Süfyani yapı olduğunu, başına geçen insanların bizden gözükürken bile bizim dinimize ve inancımıza zarar verdiklerini, bizi tahrip ettiklerini, bizim inançlarımızın temellerine dinamit sokup toplumsal yapıyı, aile hukukunu, çoluk çocuğu, anne babayı aralarına fitne sokan, toplumu tamamen bir ifsada, bir fitneye, bir fucura sürükleyen sistemler, insanlar, şahıslar, kişiler, müesseseler veya e, sosyal medya üzerinde karanlık odaklar olarak da görebiliriz. Onun için kardeşlerim, yani tabiri caizse ben Deccal'i görüp görmeyeceğimiz konusunda şüpheliyim. Yalnız İslam'ın Deccali dediğimiz Süfyani'nin belki şu anda içimizde yaşayan, belki bizi yöneten, belki bize emir veren, belki bizden gözüken İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten dem vuran ama her fırsatta bu dine zarar veren insanlar olduğunu da düşünmek gerekiyor. Bir hadis-i şerifte özellikle onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed bin Hanbel Müsned'de verdiği beşe üç yüz yetmiş iki olarak verdiği rivayette şunu demiştir. Süfyan'ın, Süfyani doktrinkin, Süfyani sistemin özellik ve vasıflarını verdiğince yalancı, delalete sürükleyici olarak aslında bizden gözüken, bizim gibi kendisini İslam'a nispet eden, işte ben gelirsem iktidara veya ben şöyle yaparsam şunu yapacağım ama iktidar ve güç, saltanat onların eline geçtiği zaman sadece yeryüzünde ekini ve nesli ifsad ediyor, aile yapısını dağıtıyor, toplumdaki bütün fuhuş ve fuhşiyatın önü açılıyor, İslam'a harp ilan ediliyor, Müslümanların hükümsüzleştirilmesi için sinsi sinsi oyun ve hile ve tezgahlar içerisinde oluyor.
Bu bir gerçek ve hakikat. Onun için Süfyani dediğiniz zaman kardeşlerim kendisini İslam'a nispet eden, görüntüde bizden gözüken ama kalbinde kurt, sırtlan, çakal gibi sadece bize kin güden, mazlumun, mustazafın kanıyla beslenen bir düzenden, bir sistemden, bir şahstan bahsedebiliriz. Ali bin Husamettin el-Muttaki Suyuti Hazretleri kitaplarında tahrif ettiği Naim bin Hamad'ın da rivayet ettiği kitabı Bul Burhan fi Alametul Mehdiyul Ahir Zaman adlı kitapta sıklıkla referans verilir. Bu kitapta özellikle Süfyani ile alakalı olarak bütün rivayetlerin özellikle Hazreti Ali yoluyla bize ulaştığını görüyoruz. Bundan dolayıdır ki kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bazen Deccal'in vasıf ve niteliklerini verdiği zaman bizim anlamamız gereken Deccal, yani Hazreti İsa aleyhisselamın öldüreceği, onun bütün dünyayı ve mazlum mustazafları onun şerrinden emin kılacağı Deccal değildir. Bizim anlattığımız Deccal bizden gözüken, son yüzyıllardır bu İslam ümmeti içerisinde Müslüman devletlerin başına geçen, onları sömüren, Müslüman gibi gözüken, camide, namazda, cumada gözüken ama her fırsatta bu dinin temellerine dinamit sokan, dini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeklin dışına çıkaran, aldatıcı, yalancı, hilekar, yani her şekilde insanları haktan, doğruluktan ve İslam'ın çizgisinden ayıran kimsedir. Onun için ahir zamanda deccallerin apayrı yeri vardır. Çünkü daha dehşetlisi bunların bir, iki, üç kişi olması değildir. Sayılarının çok olması. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük deccalden önce, yani o büyük deccal dediğimiz bir gözü olmayan, ölüyü diriltecek olan, fitnede, sihirde, büyüde sınır tanımayacak olan deccalden önce Süfyanilerin ve Süfyanların yeryüzünde zuhur edeceğini, bunların da bizden gözükeceğini, bizim gibi davranıp ama aslında fırsatı bulunca da dinimize ihanet edeceklerini açık haber veriyor. Büyük, biri büyük bir deccaldır. Dünya çapında çıkar. Diğeri ise İslam deccalidir. Bunu Hazreti Ali yoluyla tahkik edilmiş Süfyan demektir. Berzenci el-İşaru fil Eşaretu Salah'ta doksan beş doksan dokuzda, Muhtasara Tezkiretul Kutubi'de ise yüz otuz üç yüz otuz dörtte. Yani aslında kıyametten önce iki çeşit deccalin geleceğini, birinin Süfyani dediğimiz sayılarının çok olacağını, birinin de gerçek deccal olduğunu, gerçek deccal kıyametin büyük alametidir. Onun zuhuru Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve Mehdi'nin zuhuru birbiriyle birebir aynı zamana gelir. Ama Süfyanilere gelince yüz sene önce geldikleri gibi bugün de gelecek, yarın da gelecek ve sürekli Allah ve diniyle bizi aldatacak. Bize Allahu Teala'nın hükmünden, ahkamından konuşacak ama fırsat bulduğu zaman da en büyük darbeyi dine, İslam'a vuracak olan kimselerdir.
Onun için ulemalar açık ve net olarak bunu söylemiş. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak hadislerde ahir zamanda çıkacak fitnebaz, fitnebaz bir insandan bahsedilmiş. Şöyle diyor, ahir zamanda bir adam çıkacak ve ona Süfyan denilecek. Hakimin Hakim el-Nişaburi'nin Ebu Abdullah Muhammed el-Müderek'te verdiği üzerine beş yüz yirmide, Kenzül Umal'de ise on dörtte iki yüz yetmiş ikide bu şekilde haber verilmiş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüntüde Müslümanlardan gözüken, kendisini İslam'a nispet eden, ben bunları daha çok politikacılara benzetiyorum. Çünkü politikacılar laiklik ve demokrasi içerisinde kendilerini sürekli Müslümanların hamileri, İslam'ın koruyucuları, biz gidersek din gider, biz gidersek Kur'an gider, biz gidersek İslam yok olur der. Ama fırsatını buldukça da bunların çıkardığı hukuk ve yasalar İslam'a düşman, İslam'ı yerle bir eden, İslam'ın aslından koparan, İslam'ı gerilettiren, İslam'ı bir şekilde hükümsüzleştirecek olan yasalar ve hukuklar olarak görüyoruz. Onun için Süfyan dediğimiz zaman Deccal'den önce zuhur edecek, yalancı, sahtekar, hilekar, kendisini bizden gösterecek, yeri gelecek camide gözükecek, yeri gelecek cumada gözükecek, yeri gelecek Kabe'de gözükecek. Ama asla ve asla kalbi İslam'dan yana olmayacak ve münafık, nifak üzerine bir insandan bahsediyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam özellikle niteliklerini bu şekilde veriyor. Hatta bir rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş, sayısının otuzu bulacağını öğren, e, söylüyor. Buhari'de sahih, sahihinde Fitan yirmi beşte, Münakıb yirmi beşte, Müslim'in sahih Fitan seksen dörtte, Ebu Davud'un sünnesine Fitan birde haber verdiği üzerine deccallerin sayısı çoktur. Bu deccallerden en büyüğü müstesna geri çıkacak olan lider vasfıyla, bir alim vasfıyla, bir cemaat önderi vasfıyla vesaire kemküm veya bir politikacı veya bir devleti yönetecek, bizi, bizim kurtuluşumuzun, ümmetin maslahatının vasıf ve niteliklerin kendisinde toplandığını söyleyecek ama İslam'a zarar verecek olanların sayısının çokluğunu tarif etmek için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sayıları otuzu bulacak demiştir. Bu da şunu gösteriyor ki gerçekten Deccal dediğimiz bir zat, şahıs, kişiden öte bazen bir sistem, bir yapı da onun bir benzeridir. Çünkü Deccali veya Süfyani yapılar İslam'dan gözüken ama İslam'ın köküne, temeline dinamit sokan kişiler ve şahıslardır. Bunlar arasında ahir zaman deccallerin apayrı yeri vardır. Çünkü daha dehşetlidirler. Bunlardan iki kişidir. Biri büyük deccaldir, dünya çapında çıkar. Diğer bütün deccal, diğer, Deccallerden daha çok tehdit ve daha çok fitne yayar. Bir de İslam Deccalidir ki bunu da Hazreti Ali bir kısım e, sahih hadislerde tahkiki üzerine Süfyani denilmiştir. Onun için Hazreti Ali Deccal'den bahsetmiştir. Süfyan Müslüman içinde, Müslümanlar içinde çıkacak ve onları aldatıp onları yönetecek olan münafık sistemler, politikacılar, devlet yöneticileri olduğunu söylüyor. Hatta baktığımız zaman bu ülkeyi kuranlar da başta cami, cuma veya minberlerde gözükmüş. Sonra ise İslam'a harp ilan etmiş. Onların karşısında duran binlerce alimi tereddüt etmeden öldürmüş, katletmiş, şehit etmiş. Müslümanlara yönelik soykırımlar yapmışlar. Bu dünyanın her tarafında yani doğru olarak gelen budur. Ondan dolayı rivayetlerde İmam Şerani Ölüm, Kıyamet, Ahiret, Ahir Zaman Alametleri isimli kitabında şöyle buyuruyor. Mehdi benim ehli beytimden ve benim neslimdendir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. O yeryüzüne adaleti dolduracak. Muhakkak ki o İsa Aleyhisselam'la birlikte yola çıkarak Filistin arasında Bab-ı Lut denilen mevkide Deccal'i öldürmesi ise İsa'nın yardım edeceğini açık ve net olarak bildirmiş. Bu büyük Deccal'in, hain Deccal'in bu Horasan tarafında çıkacak olan, yani Horasan dediğimiz bugün Orta Asya dediğimiz bölgeden çıkacak olan büyük Deccal'in kendisini Bab-ı Lut'ta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öldüreceğini ve Müslümanları onun fitnesinden emin kılacakları Deccal olarak tarif ediliyor. Bir de Süfyan ve Süfyaniler ki bunlar bu ümmetin içerisinde zuhur ettikleri dönem ahir zamandır. Yani fitnelerin gark olduğu, Müslümanların sahipsiz kaldığı, devlet vasfını yitirdiği, artık küfrü Müslümanlara musallat oldu. Birilerinin din ve İslam adını kullanarak aslında din ve İslam'a zarar verdikleri bir dönemde bu Süfyanilerin zuhur edeceğini, ortaya çıkacağını, kimisinin kendisini Mehdi, kimisinin kendisini Resul, kimisinin kendisini bu ülkenin, bu halkın kurtarıcısı olarak tarif edecek. Bugün elli dört İslam devleti varsa bu elli dört İslam devletinin başındaki bütün yöneticiler İslam'ın düşmanları, İslam'a karşı kin ve nefret güden Süfyani kimseler ya da Süfyani sistemlerle yönetiliyor. Çünkü bütün var olan devletlerin hiçbiri Allahu Teala şeriatına göre yönetilmiyor.